Seneye bu zamanlar ne yapmayı planlıyorsun?
Tekerlekli sandalye dünya klasmanında şampiyonluk elde etmek istiyorum.
Bilgisayar öğrenip kendi web sitemi kurmak istiyorum.
İnsan hayalleriyle yaşıyor.
Herkesin bir hedefi, bir hayali var. Hani gerçeği olmasını istediği.
Yaş kaç?
17.
Kilo kaç?
165.
Ne?
30 kiloyum. Yani ölümün o kadar çok yakınındayım ki.
Yaşamın olduğu her yerde umut da vardır.
Seneye bu zamanlar Çarşamba günü TRT 1'de.